Bakiki Matematik'ten merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Doğruda açı ile ilgili 3. videomuzu da çekmek üzereyiz. Doğruda açı sorularını çözerken özellikle 3-5 tane, 2-3 tane kuralı, 3-5 tane değil. Bir M harfi, bir U harfi, bir Z harfi kurallarına odaklanarak çözmeye çalışacağız. Bir kısım kuralları, başka kurallar da var ama onları çok fazla takip etmemeye çalışacağız. Buna yönelik bir videomuz olacak diye düşünüyorum. İlk sorumuzla başlayalım o zaman. İlk sorumuz arkadaşlar. Şimdi bu özellik aslında yer yer kalem ucu ya da füze olarak tanımlanıyor. Ama benim dediğim bir şey, çok fazla kural ezberlemeyelim, kaide ezberlemeyelim. Bu soruyu çözerken bakın kırılma noktalarında bizim söylediğimiz bir söz var. Kırılma noktalarında uzantılar veya paraleller. Şöyle bir uzantı çizdiğimizde, şurada da bir uzantı çizdiğimizde hangi harfi görüyoruz? M harfini gördüğümüzü ifade edelim. Şimdi burada aslında şunu önce ifade edelim. Buralar K, L, V, M, N ışınları birbirine paraleldir. Aynı zamanda sorumuz X'tir. X nedir diye bir soru söz konusu. Şimdi bakın burada bir M harfi söz konusu. Bir yarım daire olarak düşünürsek şurası ne olacak? Toplamı 180 olduğu için 57 olmuş olacak. Başka ne olacak? Şimdi şuradaki açıyı bulabilirim. Burada bir M harfi söz konusu olduğuna göre bakın şöyle bir M harfi söz konusu. Onun için 97 şu A desem buna 97 ne eşittir? Eşittir 57 artı A'ya. 97'yi de diğer tarafa alsam eksi 57'yi diğer tarafa alsam 40 kalacak. 40 eşittir A. Yani şurası A açısı 40 derecedir. Şimdi şurası 40 derece ise demek ki bakın yan tarafa ne gelecek arkadaşlar? Bir yarım daire söz konusu. O vakit şu 2x kısmına 140 kalır. O zaman x değeri eşittir 70 derece olur dedik ve soruyu bitirdik. 2 numaralı sorumuz arkadaşlar. 2 numaralı sorumuz yine bir kalem ucu diye tabir edebileceğimiz bir özellikle çözülebilen bir soru. Ama yine bunu neye dönüştüreceğim? Biraz daha kısa bir yol olarak çözülebilir bu kalem ucu ama ondan kaçındığımı ifade edeyim. Bakın bu kırılma noktasından şu sola doğru uzantılar çizersem bakın hangi harfi elde ettim? Şurada bir M harfi söz konusu oldu. Şöyle bir M harfi.
Peki M harfinde şu sola bakan iki açıyı bilmiyorum. Ama artık bazı şeyleri bir denklem bilgimizi de daha iyi pekiştirme adına bilmemiz gerekiyor diye söylüyorum ısrarla. Arkadaşlar şimdi şurası 3x'tir ya. Diyelim ki şurası şöyle bir şey olsun. Bakın şöyle bir şey olduğunu nereye yazayım? Şuraya yazayım. Şöyle bir şey olduğunu düşünürsem şurası eğer 60 ise bu yan tarafını yarım daireye tamamladığımızda ne diyeceksiniz? 180'den 60'ı çıkardım, burası 120 oldu diyeceksiniz. 120 kaldı diyeceksiniz. O zaman şurada da bunun tamamı 180'den 60'ı çıkardık. O vakit buradan da 180'den 3x'i çıkaracağız. O vakit ne kalır? 180 eksi 3x olur. Peki üstte ne olur? Üstte de yine yarım daireye bunun tamamı 180'dir. 180'den şu 10'u da çıkaracağım. 3x'i de çıkaracağım. Şimdi 10 çıkardığımda 170 kalır ama 170'ten de 3x'i çıkarmam lazım. Eksi 3x oluyor. Yani şurada isterseniz göstereyim. 180'den kimi çıkardık? 3x artı 10'u. 3x artı 10'u çıkardık. Şu eksi bu tarafa gelir. Daha doğrusu eksi dağıtıyoruz. Parantezleri tokatlıyorduk hatırlıyorsanız. 180 eksi 3x eksi 10'dan 170'ten 10'u çıkardık. 170 eksi 3x kaldı. Yani bunları bu şekilde yazmış oluyoruz. Bunları öğrenmek lazım. Denklem bilgisini de hani diyoruz ya bizim öğrenmemiz gerekiyor, pekiştirmemiz lazım. Bakın burada bir U harfi var. Şu sola burada bir M harfi var. Sola bakan iki tane açı, bu sağa bakan 2x artı 30'a eşittir. Sadece bir denklem olarak görmenizi isterim bunu artık. 170 eksi 3x artı yine sol tarafa bakan 180 eksi 3x eşittir kime? Sağ tarafa bakan 2x artı 30'a. Arkadaşlar 170 ile 182'si de kardır. Onun için 350 derim. Eksi 3x eksi 3x eksi 6x eşittir 2x artı 30'dan. Sonra sanki çözümü yukarıya taşımamız gerekiyor. Ekranda yer bize kalmadı gibi bir şey söz konusu. Şu eksi 6x'i sağ tarafa küçükler büyüklerin yanına gider, unutmayalım. Artı 6x. Şu 30 da nereye gelir? 350'nin yanına işaret değiştirerek eksi 30, 330'dan 30'u çıkardık. 320 kalır eşittir. Buradan da 8x 320'de 8'e böldüğümüzde x eşittir 40 derece olur. Demek ki x değeri kaç derecedir? 40 derecedir. Dediğim gibi şurada KL, burada da bir paralellik MN'ye paraleldir ve x değeri sorulmuş. Demek ki x değeri kaçtır? 40'a eşittir dedik ve ne yaptık? İzninizle. Diğer örneğimiz zigzag kuralıyla çözülebilecek bir soru sevgili 7. sınıf öğrencileri, ama zigzag kuralıyla bu soruyu ne yapmayacağım? Çözmeyeceğim. İşi birazcık daha karıştıracağım. Zigzag kuralıyla bu soru çok daha kısa bir sürede çözülür. Ama ezberlersiniz, bugün yarın onu unutursunuz. Biraz çizim yapmayı, birazcık siz kendiniz bir şeyler katmayı öğrenin. O kurallar bugün yarın unutulur. Onun için özellikle zigzag kuralından kaçınarak. Peki bunu nasıl yapacağız? Biraz sabır diyorum ve lütfen iyi takip edelim. Söylediğim bir söz var. Söylediğim bir söz var. Kırılma noktalarında paraleller çizerim sevgili öğrencilerim, sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan bakın bir E noktasından bu kırılma noktasıdır. Buradan bir paralel çizdiğimizde bu açının tamamı demeden önce şuradan bir paralel çizdim. Arkadaşlar bakın şurada dikkatli bir bakın çiziyorum. Özellikle iyi görmeniz, çizime bakmanız lazım. Bir Z harfi var. Yani şu çizdiğim aslında yüzlük açıyı iki parçaya böldü açıyı ama iki eşit parça olmadığını ifade edelim. Bir Z harfi gereği şurası 2A eksi 10 olur. Bakın burada bir Z harfi var. Bunun tamamı 100 olduğuna göre şu alt kısmı çıkarmam lazım. 100'den 2A eksi 10'u çıkaracağım. Bakın 100'den 2A eksi 10'u çıkardığımda nasıl bir şey olur? Denklemleri de gördünüz. Yani bunun için bu size zor gelmemesi lazım. Şu anda zamana biraz kıyabilmeniz lazım. Şu eksiği dağıttığımda eksi 2A, eksiği dağıttığımda parantezleri tokatlıyorduk biliyorsunuz. Artı 10'dan 110 eksi 2A oldu. Demek ki bu açının üst kısmı 110 eksi 2A oldu. Herhalde görüyorsunuz 110 eksi 2A, yani şu kısmı. Üst tarafta nasıl bir durum söz konusu arkadaşlar? Bu C'den yine bir uzantı, bir paralel çizeceğim. Bakın şurada bir ters Z harfi çizime özellikle dikkat edin. Çok karalamıyorum sayılar gitmesin diyerekten. Bakın ters Z harfi şurası 40'tır. Bunun tamamı 3A eksi 5'ti. Nereye yazayım? Bakın 3A eksi 5'ten şu açının 40'lık kısmını, şurası 40'tır. Ters Z harfinden 40'ı çıkardığımızı ifade edelim. Şu şekilde. O da tabii ki 3A eksi 5 eksi 40'tan 3A Eksi 45. Yani şu alt tarafa 3A eksi 45. Özellikle yani şu kısma 3A eksi 45 yazdım. Arkadaşlar şimdi size diyorum ki bakın şurada bir M harfi söz konusu olmaya başladı. Bakın şu şekilde. Şu şekilde bir M harfi. M harfinin gereğini biliyorsunuz zaten. Artık onu o kadar ifade ettik ya. Şu açının sol tarafına bakan kısmı 3A eksi 45 var. Şuraya yazacağım. 3A eksi 45. Bir de bu sol tarafa yine bakan alt kısımda 110 eksi artı 110 eksi 2A eşittir. Sağ tarafta 90 vardı. Hatırlayalım. Buraya da 90'ı yazdım. Birazcık şey çıktı. Şimdi bu 3A ile 1, 2A'mız burada negatiftir. 1A kalır. Eksi 45. Bir de kim var burada? 110 diğer tarafa atsam bunları eksi 110 eksi 45 kaç kalıyor arkadaşlar? Buradan bir 100'den çıkarırsam 55, 65 yani artı 65 kalıyor. Şu eksi 45, 45 ile artı 100'den artı 65 eşittir. Sağ tarafta 90 var. Herhalde görüyorsunuz. 65'i de diğer tarafa eksi 65 olarak atacağım. A eşittir 90'dan da 65'i çıkardığımızda 25 kalıyor A açısı. Özellikle M harfini elde etmeye çalıştım. Biraz soru uzadı ama olsun. Şu anda bu kısa yollar size çok şey katmaz, çok az şey katar arkadaşlar. Evet, sıradaki bir sorumuz yine zikzak kurallarıyla çözülebilecek bir soru. Peki hocam biz bunları nasıl çözeceğiz? Bunu nasıl çözeceğiz? Burada nasıl bayağı karışık marışık bir sürü eklemeler yapmak lazım. Arkadaşlar siz karşınıza çıkan her soruyu çözmek zorunda değilsiniz. Varsın bazı soruları çözmeyi verin. Çözmeyin tabii. Yani bu soru şu anda sadece kuralı bilmezseniz çözebileceğiniz çok da bir soru değil. Ama bu kadar ezbere dayanan bir soru da sizin karşınıza gelmesin. Onun için çözmeyin diyorum kardeşim, çözmeyin. Çözmeyin, evet çözmeyin. Gereksiz bu. Bunu çözmeden ne yapacağım? Geçeceğim. Yani karşınıza çıkan her soru ile de çözülecek diye bir kural kaydı yok. O abidik gubidik sorularla çok vakit kaybetmeye de gerek yok diyorum. Bir diğer örneğimiz, sorumuz ise yine şu üç tane ışın birbirine paraleldir. X açısı kaç derecedir?
Arkadaşlar bakın yine burada bir paralellik söz konusu. Bir U harfi bozuk, bir U harfi söz konusu. Dolayısıyla U harfi deyince malumunuz bunları kaç derece olarak tanımlıyoruz? 180 derece olarak ifade ettiğimizi bir kez daha hatırlatmış olalım. O zaman 180'den kaça çıkaracağız? 180'den 154'ü çıkardığımızda 26 derece kalmış oluyor. Sonra ne olacak peki? Sonra başka bir U harfi var. Arkadaşlar bakın şurada şöyle bir U harfi daha var. Yani 26x ve 118'in toplamı yine 180'dir. Yani 118 artı 26 artı x eşittir 180'den. Şu ikisini topladığımızda 144 artı x eşittir 180 olacak. 144'ü de diğer tarafa, eşitliğin sağ tarafına 144 işaret değiştirerek atsak x değeri eşittir 36 derece olur diyoruz ve soru bitmiş dedik. Bir başka sorumuz. Bugün sanki kalem bizden biraz geriden takip ediyor. Anlamadım niye böyle oluyor. Biraz onun için ekrana odaklanıyorum. Bu kalem geriden takip ediyormuş gibi. Umarım herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir diyelim. Şimdi bakın sıradaki sorumuz nasıl bir şeydir. Bu bambaşka bir kural sorusu ama yine de kuralla ne yapacağız? Uzak duracağız. Kırılma noktalarında paraleller, uzantılar çizelim dediğimiz üzere şu D noktasından şöyle bir uzantı çizdim. C noktasından bir uzantı paralel çizdim. Daha doğrusu paralel burada uzantı demekten çok. Peki ne oldu? Çizdik de ne oldu arkadaşlar? Çizdik, bakın şurada bir U harfi oldu. Şurada bir U harfi. O zaman 130'un bu üst tarafında U harfi 180 derece olduğu için bakın arkadaşlar 50 derecelik bir açı söz konusu. X'in bir kısmı kaldı, üst tarafı kaldı. Peki şurada bir üst tarafta bir U harfi var mı? Var yine. O zaman toplamı 180 dediğimiz için 180'den kimi çıkaracağım? 125'i. Şurada da 55 kaldı. Bunun tamamı 140 olduğuna göre kaç çıkaracağım? 140'tan 55'i çıkaracağım. 5 burada. Buradan da 3 kalır. Yani 85. 85 mi kaldı arkadaşlar? 140'tan 140'tan 55'i çıkardık. 13, 85. Evet. O zaman şu 85 neresi oluyor arkadaşlar? Bu 140'ın alt kısmına 85 kaldı. Peki şimdi ne karşımıza çıktı? Ortada yine bir U harfi söz konusu arkadaşlar. Şu ifade ne oldu? Bakın X'in bir üst kısmı kaldı. 85 burada olduğuna göre demek ki bu 50'nin üst tarafı 95 olacak U harfinden dolayı. 95 burada, 50 de burada olduğuna göre biz bunu topladığımızda 145 olmuş oluyor cevabımız. Evet, bir diğer örneğimiz ise şu doğrular EF ışını ile BC ışını birbirine paralel olduğu söylenmiş. Aynı zamanda DE ile AB de birbirine paraleldir. Buna göre x kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bunları bu paralelliklerden dolayı şu ikisi birbirine paraleldir. Yöndeş açılardır diyoruz. Yöndeş açılar birbirlerine eşittir. Yani 3x artı 35 eşittir 6x eksi 13. Küçükler büyüklerin yanına işaret değiştirerek gidiyor diyoruz. Eksi 13'te diğer tarafa yine işaret değiştirerek artı 13 gelecek. 35, 13, 48 eşittir. Buradan da 3x kalıyor. Her tarafı da 3'e böldüğümüzde x değeri eşittir 16 oluyor. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere soru şöyle ifade edilmiş. Şu iki tane ışın birbirine paraleldir. Ve aslında şuradaki ACE açısı sorulmuş. Bunu nasıl bulacağız? Bunu şöyle bulacağız arkadaşlar. Görün. Bakın buralarda açıortaylar söz konusu. AD üstteki açının açıortayı. D alttaki açının açıortayı. O vakit ben buna A desem izninizle buna da A diyeceğim. Buna B desem buradakine de B diyeceğim. Sonra neyi göreceğim arkadaşlar? Sonra 55 ile beraber 55'in olduğu kısmı bir üçgende şimdi M kuralı olarak ifade edebileceğim. Bakın şöyle bir şey söz konusu. Gördünüz mü? Görüyorsunuz tabii. Burada bu M harfi gereği A ile buradaki B'nin toplamı kaça eşittir? 55'e eşittir. Arkadaşlar A artı B eşittir 55. Ya işte böyle. Peki sonra ne yapacağız? Sonra şunu yapacağız yine arkadaşlar. Bakın şuradan bir daha çiziyorum. Özellikle çizime dikkat etmenizi canı gönülden bekliyorum, istiyorum. Bakın şurada da bir M harfi söz konusu. Şurada da bir M harfi. Yani C'yi dahil ettiğimizde de bir M harfi söz konusu oluyor.
Bu C dediğimiz şuradaki bir 55'i artık görmeyin. Şu doğru parçalarını hiç görmeyin. Bakın üst tarafta 2A var. Sol taraf, alt tarafta 2B var. Yani C dediğimiz kısma ben X desem sağ tarafa bakan açı X'tir. Sol tarafa bakan açılarımız dediğim gibi şunları şu anda hiç görmeyin şu doğru parçalarını. 2A ile 2B'nin toplamı demektir. X açısı M harfi gereği, şuradaki M harfi gereği. Bakın alt kısımda 2B var, üst kısımda 2A var. Diğer tarafta da X var. A artı B 55 ise 2A artı 2B 110 olur arkadaşlar. Bitti. Sıradaki örneğimiz ise yine x kaçtır gibi bir soru söz konusu. Kabul edelim ki bunlar paralel olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bununla tersten bakarsanız aslında bir çatı kuralı dediğimiz çatıya benzer bir yapı söz konusu. Ama yine de bunu neye dönüştüreceğim? Bir M harfine dönüştüreceğim gibi. Bakın şu kırılma noktasından bir tane paralel uzantı çizerseniz bakın aşağıya doğru bakan bir M harfi söz konusu. Şu açı ters açıdır arkadaşlar. O zaman bu ne olur? 2x artı 7. Şurası da ters açılardan 3x artı 10 olur. Şuradaki açı. Evet, nasıl bir aşağıya doğru bakan bir M harfi olarak gördüğümüzü ifade edelim. Şuradan itibaren başlayan bir M harfi. Normalde dediğim gibi bu çatı kuralı olarak da tanımlanıyor. Ama bakın neye dönüştürdük? Yine bir M harfine. M harfine bakan açılarda nasıl bir durum söz konusu? Aynı yöne bakan açıların toplamları birbirlerine eşittir. Yani burada 2x artı 7 var. Onu nereye yazalım? İzninizle 2x artı 7 artı 3x artı 10 var. 3x artı 10 eşittir 127'ye. 2x, 3x, 5x, 7 burada, 10 burada. Artı 17 eşittir 127'den 5x eşittir 17 diğer tarafa işaret değiştirerek gider. Eksi 17 yani 110 x eşittir 110'u da 5'e böldüğümüzde 22 çıkar. Cevabımız nedir? 22'dir demişiz ve olayı bitirmişiz diyelim. Bir diğer sorumuz sanıyorum bu son soru olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi şu KL doğrularının birbirlerine paralel olduğunu söylüyor. Görüyoruz. ACB, ACB yani şuradaki açının ne olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir paralel, şu iki doğru birbirine paralel olduğuna göre bir U harfi var. Peki bu soruda bir şey yokmuş gibi ne yapabiliriz?
Bazı sorularda ne yapabileceğimize bakalım. Yani sorunun çözümünü çok net olarak göremezsek de yapabileceklerimizi yaparsak sanırım adım adım yaklaşmış oluruz arkadaşlar. O zaman bakın burada bir açıortay söz konusu. A açısı AC doğru parçası aslında şu sağ taraftaki açının açıortayıdır. O vakit ben buna A desem şurası da ne olacak? A olacak. Aynı şekilde burası da açıortaydır. Buna B desem burası da B olacak. O vakit buradaki U harfinden dolayı 2A artı 2B eşittir 180'den 2 parantezine alsam 2 artı B eşittir 180. 2'ye böldüğümde A artı B eşittir 90. Şimdi diyeceksiniz ki iki parantezine biz nereden alalım? Almayın. Arkadaşlar almayın. 2A 2B 180 ise bu iki kalem ve iki kitabın iki kalem 2. İki defter ve iki kitabın iki kitaba 180 lira ödüyorsanız bir kitap ve bir deftere 90 lira ödemiş olursunuz. Biraz da böyle düşünelim diyorum. Şimdi biz A ile B'yi kaç bulduk? 90 bulduk. Şimdi artık burada bir üçgen söz konusu. A, B ve şuradaki soru işaretinin toplamı 180 olduğuna göre. Şu ikisi de 90 olduğuna göre 180'den 90'ı çıkarırsanız cevap ne olur? 90 olur dedik. Burada videomuz bitti. Bundan sonra diğer konulara bir giriş yapmış olacağız. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenin ama. Abone olun, like atın diyorum.